Selam. Yoğun bir temizlik sonrası sonunda mutfağa girildi. Dolapta kurtarmaya çalıştığım kabaklarım bozulmadan hemen bir hafif yemek yapmak istedim. Kabak çıtması bilir misiniz? Ben çok severim. Çok hafif bir yemek, çok lezzetli bir yemek. Özellikle sebze sevenler için harika bir yemek. Soğanları ince ince doğruyorum. Yağda kavuruyorum. Kavurduğum soğanlarımın üzerine istediğim şekilde doğradığım kabaklarımı ekleyip kavurmaya devam ediyorum. Tuz ve pul biber ekleyip kapağını kapatıyorum. Ben su katmıyorum. Kendi suyunda zaten kabak hemen pişen bir sebzedir. 10-15 dakika pişirdikten sonra dereotunu ekleyip üzerine yoğurdumu gezdiriyorum. Sonra afiyetle yiyorum. Çok lezzetli bir yemek oldu. Şimdiden herkese afiyet olsun.